Merhaba Abdülkadir, senin için doğum günü hediyesi yaptım. İzlersen sevinirim. Ne yaptın lan? Hadi lan. Harbi mi diyorsun? Yalan söyleme lan. Elraen Sword. Bayılıyorum böyle şeylerle uğraşan adamlara ya. Long Sword mu lan bu? Yok, Long Sword değil tam. Bayağı hakim de ha. Ha, keskinleştiriyor. Bitirmiş. Dördüncü ayını, üçüncü ayını kutlayanlar cansınız. Yolla lan bunu, arkama asayım.
Bak bunu yapan kimdi? Tanner the Blacksmith. Dur bakayım. Taner herhalde. Bak bu hobiyi asla bırakma kardeşim, tamam mı? Çok ciddiyim. Türkiye'deki en büyük eksiklerden biri bu. Var yapanlar biliyorum. Ama e, bunu sakın bırakma. Devam et ve geliştir kendini. Ben sana her türlü desteği veririm. Yardır. Ben bile dahil olurum. Böyle şeyler çok yapmak istiyorum. E, hastasıyım bunların. Baltası olur, long sword'u olur, short sword olur, sicimi olur, dagger olur. Bunlara yardır. E, belli elin çok yatkın. Daha çok böyle teknik öğreniriz. Daha çok ne bileyim farklı malzemeler, materyaller öğreniriz. Kanalını da takip edeceğim. Bir şeyler yap, ben kolluyorum seni. Açıklama yok. İçimden doğum günü kutlu olsun Tukan abi. Video izlersen kılıcı sana ulaştırmaya çalışıyorum. Gönderebileceğim bir adres lazım. Yeni adresimi veriyorum buradan. <laughs> Zincirlikuyu. Kanalı atalım. Aynen siz de burayı takip edin. Abi el işi yapan adama, emek veren adama ben yükseliyorum. Bunu da seve seve senin ilk işin olarak ya da ilk işlerin olarak e, evime koyarım. Mutlu mutlu. Bak mesela dur, yapıcı yorumlayalım. Mesela şunu böyle şey yapabiliyor musun? Nasıl diyeyim? Böyle aşırı parlak, yani tamamen zımparalayabildiğin, yanlarını gerçekten sivrileştirebildiğin, işte şuraya daha kılıcın, mesela şuradaki parçanın buradaki yaptığın parçanın içine girebilmeli. Yani daha detaydan bahsediyorum. Eminim yapabiliyordur da işte şurası daha oval değil de daha dik, biraz daha ince yapıp deriyle sararak, örnek veriyorum gene. Altı zaten çok güzel durmuş. Kılıcı biraz daha uzatabilir. Değil mi? Bunların lazerleri var. En kötü öyle bir makine ediniriz. Buraya işleme falan yaparsın. E bu tam bir doğal kılıç yapmış ya. Net böyle hand hand <laughs> bir şey diyecekler, hand chop falan. Farklı farklı yerlere gidecek. Başka videolarına bakalım. Dur bakayım, var mı lan başka videosu? Oo, bayağı bir şey yapıyor lan. Helal olsun lan sana. Bak kalkan yapmış. Bir tane de kalkan ver. Bir tane dagger ver. Oo, Hammer'a bak. Abi çok özeniyorum. Helal olsun lan sana. Tam adam dövmelik.
Stranded Deep gibi. Bak bak. Spear yapmış. Sıfırdan kesiyor. Yakmış ateşini. Bak iki bin yirmi bir planlarımın arasında size hala söylemediğim bir olay var ya. Bir oluşum. Sen bana çok lazım olacaksın. Sen bana çok lazım olacaksın. Hafızana at. E kürekten yapmış. Ay! <laughs> Gelişir gelişir aslan gibi olur. Ne yaptım lan? Helal kardeşime.